H D I Sigorta'yla Haftanın Yıldızları başlıyor.
Süper Lig'de yirmi altıncı haftanın takımı hangisiydi? H D I Sigorta haftanın yıldızları anketi bilindiği gibi çekirdekçi tayfada başlamıştı.
Yapılıyor.
Ee, Fenerbahçe yüzde kırk dört, Beşiktaş yüzde yirmi sekiz, Galatasaray yüzde yirmi dört oy almış haftanın takımı.
Karagümrük kimi yendi? Hatay'ı mı?
Karagümrük Alanya'yı yendi.
Alanya'yı yendi. Alanya'yı yendi.
Alanya'yı yendi. Yalnız Borini gene ne gol attı ya. Borini güzel gol attı. Ee, senin oyun, senin oyun evet Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş evet nispeten basit, e, kolay rakiplere.
Fenerbahçe olabilir. Fenerbahçe olabilir, evet. Yani zaten yenmeleri beklenen rakip. Burada Karagümrük tabii bir önemli galibiyet almış. Fenerbahçe de deplasmanda Trabzon'u yenmiş olmasıyla biraz ön plana çıkmış işte.
Evet öyle ya da böyle. Bir de bence Fenerbahçe diğerlerinden ayıran kısım da kendi özelinde uzun zaman sonra ilk defa bir şey kafa yorulmuş da herkes görevinin adam akıllı anlamış ve bir şeyler yapıyormuş gibiydi. Haftanın golü peki hangisiydi? Yine H D I Sigorta haftanın yıldızları Borini.
Borini bence. Pelkas'ınki de çok güzeldi.
Hmm,
Borini ile Pelkas. İkisine de oy veriyorum yani.
ben, ben de herhalde Borini'ye verirdim diye düşünüyorum. Haftanın en iyi oyuncusu Aboubakar Muhammed Pelkas, Akintola.
Tartışılmaz bir tartışılmaz bir şey var orada. Ee,
Fenerbahçe maçının adamı Pelkas mı peki sence, öyle sorayım.
yani bir yönden bakarsan Pelkas, bir yönden bakarsan Uğurcan. Bir yönden bence maçın adamı, bence maçın adamı mesela Sosa.
Ya kazanan taraftan gidilir, gidilir ya hani o pratikle ya ben Sosa ile Mert'i de mesela yazarım.
Ben, ben özellikle Sosa'yı yazarım.
Ee, Zalai.
Zalai'yi yazarsın tabii. Yani ama ya Pelkas orta sahaya geçtikten on numaraya geçtikten sonra çok iyi oynadı. Ama tabii kazandıran golü atması falan.
Tabii tabii.
Ondandır. Ama burada hiç Muhammed ya. Burada hiç tartışmayalım.
Burada Muhammed
Direkt, direkt Muhammed.
H D I Sigorta'yla Haftanın Yıldızları bitti.
ve milli takıma gitmeyi kafaya koymuş erkek kombin. Son dönemde sosyal medyada fazlasıyla e, konuşulan kalıplardan bir tanesi.
Ha. Ya bu arada gel milli takım kuralım bak şimdi. Hay, Mar, Mart sonunda ben yerleştirdim bak.
Halil'i nereye yerleştiririz de miyiz yoksa?
Yerleştirdim abi. Halil'i aldım kadroya. Gel bak sayalım. yirmi üç kişilik takım gidecek şeye.
Orta, orta tamam.
Euro iki bin yirmiye, yirmi bire yani yirmiye işte. yirmi üç kişi, üç tanesi kaleci.
Tamam.
Kalecileri geç. Kaleciler belli. Mert, Uğurcan, Altay.
Altay.
Kesin yani. Hiç şey yok. Orada tartışma yok.
Mert kesin olacak mı? Orada bir sürpriz olur mu sence?
Tekkeyi bekleyen çorbayı içer abi. Adam seni oraya götürmüş baba.
Yani
Olur mu öyle şey ya? Hem de yani Mert, Mert lazım. Şimdi sekiz tane savunmacı olur genelde. Bu sekiz tane savunmacının iki tanesi bek, iki tanesi sol bek, dört tanesi de stoper olur. Tamam mı abi?
evet sekiz öyle.
Merih, Ozan, Çağlar kesin. Hani normal şartlar altında konuşuyoruz. Dördüncü stoper kim olur? Kaan Ayhan olur. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Bekleri sayalım. Nazım biri.
Biri de Zeki. Görüntü itibariyle söylüyoruz. Hı hı. Sol bekleri say Rıdvan,
Umut.
Caner veya Umut, şey Umut. Ben olsam almam Caner'i. Onu söylüyorum. Orta saha yani sekiz etti o. Ka- kaç tane oyuncu kaldı?
Abi işte orası çok karışık abi.
Bir dakika, kaç tane kaldı? on iki tane oyuncu kaldı. Santraforlar Burak Cenk kesin mi?
Oraya üç mü yazacaksın, dört mü yazacaksın?
Burak Cenk, Burak Cenk Yusuf bence santraforlar. Yusuf da santrafor oldu ya artık.
Evet.
Burak Cenk Yusuf. Kaç kişi kaldı? dokuz tane oyuncu kaldı abi. dokuz tane oyuncunun beş tanesini orta sahaya yazacaksın. Bir tanesi Mahmut olsa, bir tanesi Ozan olsa.
Hakan'ı yazacaksın, İrfan'ı.
Onları yazma daha. Onlar daha hücumcu.
Ha, daha hücumcu, okey.
Daha dev, daha böyle altı sekiz sayıyorum.
Daha arka, tamam arkaya.
Mahmut, Ozan, Okay, Taylan, değil mi?
Tabii.
Ee, defansif orta saha kim var başka bizde? Berat olmaz, dur.
Berat var. Okay'ı saydık. Ee,
Ya Berat da olabilir. Okay, Berat, e, Mahmut, Ozan, İrfan. Bu beşliden dört tanesini seçeceksin. Tamam mı? Hakan Çalhanoğlu ön taraftaki oyuncu gibi düşün.
Alcan mecbur.
Şimdi sol öne kimi koyacaksın? Kenan Karaman oynar. Hep oynattın. Kenan Karaman oynatıyorsun.
Evet.
Bu tarafta Cengiz Ünder kesin.
İkinci forvet gibi.
Abi iki tane falan kanat oyuncusu kaldı geriye. Bence birisi Halil olabilir.
Birisi Halil olabilir.
Birisi Efecan olabilir. Mesela. Hani oynattığı oyunculara dönerek de bakıyorum.
Ya bu arada zaten abi şimdi birincisi adam ee,
Mesela Abdülkadir Ömür olsaydı onu yazacaktık. Hani yazardık.
evet.
Cengiz'in yedeği gibi. Halil oynar olabilir abi.
Baba gibi şu anda performans sergiliyor. Kaç? yedi asist mi? sekiz asist mi oldu?
Bu sene iyi gidiyor.
Ya öyle bir şey. Hani zaten ligde saçma bir maç trafiği var. Ee, araya milli maçlar giriyor. Yok o ligi girdi, bu ligi falan filan derken şu anda bence aslında denenecekse ve hak edilmiş bir deneme imkanı varsa bence değerlendirilebilir. Zaten senin oyuncu havuzunu da genişletebilecek bir şey bu uzun vadede.
Tabii. Tabii.
Sen adamı onore edeceksin ki iki gün sonra gene bir tarafa sıkıştığında gel deme lüksün olsun.
Tabii.
Evet, Fabio Borini e, Karagümrük formasıyla iyi işler yapmaya devam ediyor. Aslında tabii C V'sine bakıldığında Karagümrük'e geldiğinde bir heyecan yaratmıştı ama bu kadar da yani kariyer sezonlarından bir tanesi de başladı gibi duruyor şu ana kadar. Onun bir açıklaması var.
Ya Borini iyi bir futbolcu değildi. <laughs> Yani çok fazla e, takımda oynadı. Benim tuttuğum takımlarda oynadı. Liverpool'da oynadı. E, efendim bir, bir ara Chelsea'de oynadı.
Bir İtalya yaptı yine tabii.
Milan'da falan oynadı. Hiçbirinde başarılı olamadı.
Bir ara sağ beke falan koydular olmayacak diye artık.
E tabii Southampton'da bilmem nerede çok dolaştı etti ama Türkiye'de işte iş yapıyor. Tabii burada önemli olan şu cümlesi yani. İngiltere'de oyun daha hızlı, tempolu ve yoğun. İtalya'ya baktığımızda taktiksel bir ortam görüyoruz. Türkiye'ye geldiğinizde daha içgüdüsel olarak oynanıyor. Yani bak bunun aynısını Sörloth söylüyor.
Allah ne verdiyse.
Geçmişte geçmişte Karev söylüyordu. Efendim Alex söylüyordu. Ben de diyorum ki artık Türkiye'de taktik bilen hocalar lazım. Çık yeteneğini konuştururlar filan.
Olmaz yani bir yere kadar. Taktik yoksa Avrupa'da başarı yok. Bu kadar basit. Bunu özellikle iyi ki de almışsınız bu cümleyi.
Ben tak
Yani taktik yok abi, taktik yok. Almanya'da taktik var. Taktik maktik yok. Bam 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 var ya. İşte onunla gidemiyorsun bir yere kadar.
ben ama o taktik bilgisizliğinden ziyade katılıyorum bu arada. Ama biraz şartlar da seni, ya bir taktik deniyorsan, biliyorsan da bir şey bilerek deniyorsan da uzun vadeye yayma şansın da olmuyor burada. Yani biraz bence o da orada birbirini etkileyen bir şey var.
Bilmiyorlar abi. Şimdi herkes herkes savunma taktiği biliyor.
Sarmal var orada.
Kaymaları şöyle yapalım. Kornerde böyle duralım.
Topu rakibe bırakalım.
Topu rakipte bıraktığımızda şöyle, şunu şuradan kapatalım, bunu buradan kapatalım. Hücuma çıkınca ne yapacağız? Hızlı ataklarla rakibin arkasına sarkalım. Bu kadar. Bak cümle bu. Hızlı ataklarla rakibin arkasına koşalım. Savunmanın sırtına doğru koşu atalım. Bu kadar abi. Nasıl atacağız peki koşuyu? Nasıl çıkacağız topla? O yok.
Yani sadece dümdüz koşunca olmuyor yani o iş.
Yani mesela kornerde organizasyonu nasıl yapacağız? Ön direğe mi keseceğiz, arkaya mı keseceğiz? Bir tane frikik çalışması görüyor musunuz farklı? Yok abi. Olmaz abi bu kadar artık.
Yani şimdi mesela atıyorum hani taktikten yola çıkmışken Beşiktaş'a bakıyorum. Şimdi Larin'in,
Mesela Yusuf Yazıcı'yı santrfor oynatıp gayet de verim alma, almak bir taktikle alakalı yani.
işte az önce de konuştuk. Larin mevzu da öyle abi. Larin sadece hani hayatını, sezonunu geçiyor. Doğru yerde duruyor tamam da o da bir, ya atıyorum mesela Rozier'in devamlı oradan etkin bir şekilde bindiriyor olması bile Ghezzal'ın biraz daha içeri girip öbür tarafta kalabalıklaşmalarına sağlıyor.
O bir, bir şey yöntem. O bir yöntem işte.
Tabii ki öbür taraftan Rıdvan bindiriyor. Ee,
O da arka direğe hep bir koşu atıyor. E top bir şekilde oraya geldi mi de atıyor.
tabii. Bu taktiksel bir şablon ve alışkanlık üzerinden oluyor.
Hoca da ne diyor? Hoca da ne diyor? Atacak çünkü biz onu çalışıyoruz diyor.
Evet. Ee, ama senin söylediğin gibi tabii Yusuf konusu da geçtiğimiz sezon e, pozisyon değişikliği olduğu anda
Ya mevkisiz oyuncu on numara mı, sekiz numara mı, kanat için temposuz mu, bilmem ne mi filan derken dokuz buçuk numarada taş gibi oynuyor işte adam.
sezon başında. Evet. Ee, Yusuf tabii zaten özellikle Avrupa Ligi'nde zaten e, çok güzel goller attı. Ligde de atmaya devam ediyor. Lille e, liderlik koltuğunda oturuyor. Antrenmanda da baba sen ne yaptın ya şeklinde bir paylaşıma da sebep olmuş.
Türkçe paylaşım yapmış Lille.
Lille e, resmi hesabı.
Gösterelim.
Bir kez daha izleyebiliriz. İşte sol ayağını nasıl raket gibi kullanıyor.
Hop.
Ee, az önce milli takım konusunda aslında evet artık oraya
Ben üçüncü santraforumuz, ya üç santraforumuzdan biri bu.
e, hiçbir şey olmasa sahte dokuz oraya destekleyecek çok net bir e, futbol zekası ve ayağına sahip olduk bu sayede.
Tabii. Tabii tabii.
E, işte bahsettiğimiz Lille'de şu an elli dokuz puanı.
Vay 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 vay.
Önümüzdeki bu birkaç hafta, ya bu hafta sonu ya da önümüzdeki hafta Monaco ile bir maçları var. Bir Marsilya maçı giriyor.
Burak Yılmaz sakat mı bu arada? Hiç oynamıyor. Sakat herhalde.
Sakat.
Yanıyor, yanıyor. Yanıyor hakikaten.
Ama bir şekilde ya şu tablo zaten şimdi Lille'in Yusuf'u, Zeki'yi, e, Mustafa'yı alma projesinin aslında ne kadar yolunda gittiğini ve bundan verim kazanacağını da gösteren bir tablo.
Burada kadro kadro ve hoca anlamında en zayıf gözüken takım Monaco'ydu.
Böyle bitirirse zaten hepsi
Onlarınki de büyük başarı demek ki.
Yani kadrosu nispeten diğerlerine göre daha zayıf gözüküyordu. Tabii Lille'inki en büyük başarı Lille'inki.
Lille, evet. Orada uzun vadeli bir yapılanmanın da ürünü o.
Evet.
Ee, bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Şimdi <laughs> bunu belki de kendi ligimizle alakalı haberlerde de konuşabilirdik ama kaynak Amazon Prime Video Sport olduğu için kendisi de burada yer buldu.
Aynen öyle abi.
Antalya ile Başakşehir karşı karşıya geldi. Başakşehir'de biliyorsun şiddetli puana, gole de ihtiyaç var. Aykut Hoca ile Ersun Hoca'nın çalıştırdığı iki takım gol beklentisi
sıfır nokta sıfır iki, sıfır nokta sıfır beş.
işkence gibi bir doksan dakika.
Bunu seyredebilene tebrik etmek lazım.
Sen izledin mi maçı?
Ben yok izler miyim ya?
Yok ben. Tabii.
Ben maçı sıfır sıfır skor verdim burada Tuturanlar Kulübü'nde. Maç izlenir mi abi? Ben iki şut falan bekliyordum. O da olmadı yani. <laughs> Toplam iki isabetli şutla maç biter dedi.
Kaleyi bulan üç, bul, kaleyi bulan şut yok, toplam üç şut var.
Kaleyi bulan şut yok. Evet. Ama doğru oyun bu. Biz bilmiyoruz futbolu. Kaos futbolu seviyoruz biz.
Abi ya ben şimdi bir, bir düzen oluşturduğunda biraz daha pragmatist yaklaşıp biraz daha böyle sonuç odaklı bir şey yapmaya çalıştığında pratiği iyi olur kötü olur.
Doğru oyun bu.
Bakınız Galatasaray Alanya maçı. İlk yarı hadi dedi biz başka bir şey oynayalım. İkinci yarı kontrolden çıktı Alanya. Üzerinden geçiyordu Galatasaray'ın az kaldı. Onları gene biraz daha kabul edebiliyorum ama yani e, bunun hakikaten bu şekilde bir futbol anlayışının bir felsefe haline ve alışkanlık haline dönüşmesi, yani sonra elimizdeki ürünün değerinden yayın, yani saha iyi olsa ne olacak? Yayıncı şu kadar verse ne olacak abi şunda?
Antalya Spor ve Ersun Yanal'ın bu kadrosu için bunu kabul ediyorum. Bu sene için. Ama seneye kabul etmem.
O da zaten işte altı ince oldu.
Seneye kabul etmem. Ee, öbür tarafla ilgili de standart standart Aykut Kocaman futbolu.
Yani o, evet Aykut Hoca'yı öyle seviyoruz.
Sürpriz yok yani.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti ama voleyde futbol içerikleri asla bitmez. O yüzden bu içerikleri kaçırmamak için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve eğer de videolarımızı beğeniyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.